Görünen o ki geçinmeye yeterli ücret olmayacak. Çünkü TÜİK verilerine göre hesaplanan enflasyonla düşük bir emekli maaşlarına ve çalışanların maaşlarına zam yapıldı. Bu da iğneden ipliğe her şeye yüzde yirmi, yüzde otuz zam yapılırken işte ma- emekli maaşına, işçininkine ve S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yuvarlak yüzde yirmi üç bir zam, işte memur ve memur emeklilerine on dokuz nokta iki gibi bir zam yapılacak. Yani bu da günün şartlarında geçim standartı, insanların yaşamlarını devam ettirmeleri için uygun bir artış olmayacaktır. Hele özellikle bu on milyon, on bin lira ve altında alanların maaşlarına yine zam yapılmayacak muhtemelen. Çünkü bunların aldıkları maaşlarla devletin katkısını ancak karşılayacak. Yani onlar yine on milyon almaya devam edecekler. Yani hükümetin inisiyatifiyle belki on milyon, on bin liranın üzerinde bir e, meblağa çıkartılabilir. Bu da yani zaten on bin lira da olsa, asgari ücret seviyesine de çıksa, e, yani insanlar, emeklilerimizin e, günlük hayatlarını devam ettirebilecekleri, e, rahatça yaşayacakları bir ortam oluşturmalarına imkan yok zaten. Değiliz tabii ki. Yani şimdi hani biz e, yılbaşında bir zam alıyoruz biliyorsunuz. Bir de alt, ikinci altı ayı alıyoruz şu anda. Yılbaşında aldığımız zam yüzde on beşti. Yüzde yirmi dört resmi verilere göre yüzde yirmi dört enflasyon çıktığı söyleniyor. O da e, ENAG'ın verilerine göre daha fazla. Türk TÜİK'in verilerine göre daha az. Devlet tabii kendi kurumu olan TÜİK'in verilerini kabul ettiği için TÜİK'e göre bize de zam yapıyor. Yani oluşan enflasyonun karşılığında bir zam alamıyoruz hiçbir zaman. Bir de bunu bir de altı ay sonradan alıyoruz. Mesela biz yılbaşından beri yüzde yirmi dörtlük enflasyon, maaşlarımızda bu kadar erime olmasına rağmen biz ayın on beşinde ancak bunu alacağız. Aldığımız günde zaten ikinci altı ayın enflasyonuyla birlikte o da buhar olup gidecek yani. Kesinlikle yansıtmıyor çünkü kendisi de biliyor devlet. Niye bunu nereden biliyoruz dersek, yani şimdi yılbaşında işte şeyde falan vergi artışlarında, işte akaryakıta olan artışta, işte ne bileyim içkiye, sigaraya, işte tüketim maddelerine, devlet elinin eliyle satılan maddelere gelen zamlar hep bunun üzerine. Eğer madem ki TÜİK verileri doğruysa, hani devlet kendi alacaklarını da enflasyon oranında alsın ama onlara ne yapıyor? Onlar kendi kafalarına göre zam yapıyorlar. İşçiye, memura, dar gelirliye, çalışana gelince e, TÜİK'in verileri baz alınıyor. Bu da tabii günden güne alım gücümüzün düşmesine sebep oluyor.